Arkadaşlar selamünaleyküm. Hayırlı işler. Bol bereketli kazançlar. Ne yaparsınız, ne var ne yok. Umarım iyisinizdir. Bizleri sorarsanız bizler nasılsınız Barış?
İyi.
Bomba gibiyiz.
Bomba gibiyiz. Lan işimiz bu.
Bomba gibiyiz arkadaşlar. Bugün işimiz bu. Şunların altındaki bir atak dedik ya. Biraz temizleyek dedik kış gelmeden. Zaten şimdi çamur oldu mu da akıp gidecek oraya. Mete ver müziği oğlum. Güzel görünüyorlar mı?
Çok güzel görünüyorlar.
İyi. Arkadaşlar bugün besiciliği anlatacağız arkadaşlar. Besicilik nasıl para kazanıyor, nasıl kar ediyor? Onları anlatacağız. Şurayı bir toparlayalım. Şu anda saat on bir falan, öğlen sabah saatleri. Şurayı toparlayalım. Arpayla size örnek vereceğim arkadaşlar. Çok güzel örnekler vereceğim.
Yok et ucuzmuş diyenler var arkadaşlar. Besicilik para kazanmıyormuş. Besi para kazanmıyor diyenler var. Bir bakalım besi para kazanıyor mu, kazanmıyor mu? Ver müziği.
Feryatsız gündüzüm gecem olmadı. Ağlamadık sokak köşe kalmadı.
Ağlamadık sokak.
Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız. Ağlamadık sokak köşe kalmadı. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız.
Mete. Mete. Sen de at gel oğlum. Bok atmak keyifli la, gel at. Oğlum bok atmak keyifli, gel sen de bok at gel. Bayağı eğlenceliymiş oğlum bu iş ya. Adamlar bunu her gün atıyor oğlum. Her gün böyle bok atıyorlar oğlum ahırdan.
Yorgunum şimdi, o eski halimden eser yok şimdi.
Ah ulan ah!
Izdırap içinde yorgunum şimdi.
Ah gençliğim ah! Oh lan ah!
Tutun kollarımdan düşerim şimdi. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız. Tutun kollarımdan düşerim şimdi. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız.
Kapat dur. Kapat oğlum. Tamam işe göre anahtarı çakma. Al. Oğlum bir çay içelim çay. Çay yok mu? Evet arkadaşlar. Gübre işini bitirdik. Muhteşem yediliyle çocukların danalarının altının temizliğini yaptık. Bir baktım burada olay var arkadaşlar. Geldim. Olayı da sizlere göstermek istedim. Görki'nin annesi buğaya gelecek arkadaşlar. Şeyden baktım tarihine, yirmi beş Ağustos'ta doğum yapmış. otuz üç gün, otuz dört gün olmuş. Yok. yirmi beş, otuz beş, otuz altı, otuz yedi gün olmuş arkadaşlar. Yani Görki otuz yedi günlük. Büyük ihtimalle de yarın veya bu gece buğaya gelecek. Kral da zaten burada başını bekliyor. İsterseniz şöyle bir süreyim. Bakın kral nasıl geliyor peşinden. Kıskanma oğlum benden, bak bunu ha.
Düveyi götürüyorum. Herkül orada kaldı. Herkül burada, gel. Geliyor arkadaşlar. Daha tam kızgınlaşmamış da. Bugün ya da yarın tohumlanır arkadaşlar bu. Yani otuz beş günlükken tohumlanacak. Bakışa bak. Götürüyorum bak. Gel. Geleceksin. <laughs> Gidiyoruz biz. Arkadaşlar tohumlanma videosu ister misiniz? Ben daha önce tohumlama videosu attım kanala da tepki aldık arkadaşlar. Yani yok hayvanların özeline giriyormuşuz. Ondan sonra yok ne bileyim neymiş. Ya bizim işimiz bu kardeşim ya. Hayvan özeline yani. Bizim işimiz bu. Ne yapalım? Bu da hayatın bir gerçeği. Bu olmasa bu yavrular da olmaz yani. Biz de üretimi sürdüremeyiz. Olmaz yani. Bizim işimiz bu. İşimizin gereği bu. Mecbur yapmak zorundayız. Görmek zorundayız arkadaşlar. Tohumlama videosu istiyorsanız yazın yorumlara. İnşallah Herkül bunu tohumlarken videosunu ben kaydetmeye çalışayım. Kaydedebilirsem kaydedeyim. Hayvanlar da yatıyor. Keyifleri yerinde. Havalar da çok güzel arkadaşlar. Serinliyor. Vallahi buz gibi oluyor. Havalar soğuyor arkadaşlar. Tam istediğimiz havalar geliyor. Büyük ihtimalle bundan sonraki video doğum videosu olur arkadaşlar. Bakın sayalım şimdi. Şu inek bir. Şu inek iki. Şu inek üç. üç. Şu montofon inek de boynuzunu kırmış arkadaşlar. Onu da göstereyim. Yazık bu da ya. Vallahi çok kanadı çok. Dün acayip çok kanadı arkadaş bunun boynuzu. Boynuzu kırılmış ucundan. O da büyük ihtimal damara gelmiş. Tuz falan bastım. Kanı durdurdum arkadaşlar. Buna mıknatıs attık arkadaşlar. Mıknatıs attık. Şey vardı hani hasta dediğimiz düve var ya. Bu düve o düve. Mıknatıs da attık. İnşallah düzelecek. Ya doğum yapsın da gerisi önemli değil arkadaşlar. Gebe yani. Ne saydık? üç. Şöyle gidelim. Kim var başka burada? Şu var dört.
dört. Şu var beş. Bu var altı. altı. Şöyle var yedi. Simental var sekiz. Bir de burada büyük simental var dokuz arkadaşlar. Bu dokuz tane düve on gün içinde doğum yapacak inşallah. Vallahi bizim küçük boğanın da işte üç kaç günü kaldı? yedi günü kaldı. Yani bunların içinden küçük boğanın yavrusu hala çıkma ihtimali var. dokuz tane düvemiz var arkadaşlar, doğum yapacak. Bundan sonraki videomuzda isterseniz tohumlama videosu, isterseniz doğum videosu veya ikisini bir çekeriz. Böyle bir video yaparız arkadaşlar. Şimdi buradan gidelim biz arpaya. Şu arpayı besi işini bir anlatayım arkadaşlar ben size. Evet arkadaşlar, geldik arpanın başına. Buraya niye geldik? Arkadaşlar arpa demek et demek. Protein demek. Arpa yiyen hayvan et tutar arkadaşlar. Arpanın fazlası yağlandırır derler. Arpanın fazlası bana göre hayvanı yağlandırmaz arkadaşlar. Ama öyle diyorlar yani. Şimdi arpanın kilosu sezonda beş liraydı arkadaşlar. Almayanı dövüyorlardı beş liraya. Biz beside bu muhteşem yediliğe çocukların hayvanlarına yem kullanıyoruz arkadaşlar. Arpa kullanmıyoruz. Arpayı ineklere veriyoruz. Yemin kilosu da şu anda yedi yedi buçuk lira civarında arkadaşlar. İyi bir yem yedi buçuk sekiz lira. Piyasada altı buçuk liraya, altı liraya bile yem satan firmalar var. Ben şimdi arpadan örnek vereceğim. Şimdi günde yedi kilo sekiz kilo arpa yiyen bir hayvan et tutar arkadaşlar. Çok da güzel etlenir.
Yani randımanlı ırk, et ırkı bir hayvan günde on kilo arpa yerse aylık kilo artışı çok rahat bir şekilde altmış yetmiş kiloları bulur arkadaşlar. Mevsimsel, dönemsel yani hayvanın gençlik çağında bunlar olabilir ama çok küçük hayvanlarda veya gelişimini sağlamış hayvanlarda bu rakamları yakalayamazsınız. Aynı insanlar gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. İnsanlar nasıl mesela e, ergenlik çağına girdiğimizde birdenbire boyumuz uzar. Yani bu dönem nedir? on beş yaş ile yirmi on sekiz yaş arasında insanoğlunun en hızlı büyüdüğü dönemdir arkadaşlar. Yani boyunu, posunu, kalıbını o üç yıl içinde insanoğlu alıyor. Hayvanlar için de aynı şey geçerli. Hayvanlarda on ikinci ayından sonra o on iki on altı ay arasında çok hızlı bir şekilde büyürler. Onların büyümeleri yirmi dördüncü aya kadar, yirmi beşinci aya kadar, hatta otuzuncu aya kadar devam edebiliyor arkadaşlar. Ama tabii büyüme hızları yavaşlıyor. Biz besiyi iki yüz elli kilo canlı ağırlıkta alıp altı yüz elli yedi yüz kilo canlı ağırlığa ulaştırıp keserek yapıyoruz yani. Şimdi biz besi almıyoruz tabii, dana almıyoruz şu anda. Kendi danamızı kendimiz üretiyoruz arkadaşlar. Çok şükür o seviyeye gelebildik. Öpüyoruz malımız yani. Kendimiz kendi besilik materyalimizi üretecek pozisyondayız şu anda. Ama dışarıdan hayvan alıp da besleyenler tabii maliyetleri, karları bizden düşük oluyor arkadaşlar. Şimdi ben bir hesap yaptım. O hesabı sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Şu suyu bir kapatayım. Arpayı da biz bu şekilde yediriyoruz arkadaşlar. Böyle ezme kırma yapmıyoruz. Suyla suluyoruz. Suyun içinde kırk sekiz saat bekletiyoruz. Arpa yumuşuyor. İçindeki enerji, protein dışarıya vuruyor. Döküyoruz, malın önüne yiyor arkadaşlar. Suyu bir kapatayım. Şu hesaba bir geçeyim arkadaşlar. Hesabı da yapalım beraber. Siz de bana hak verin. Eksiğim fazlam varsa beni düzeltin arkadaşlar.
Besicilik para kazanıyor mu arkadaşlar? Bakalım besicilik para kazanıyor mu, kazanmıyor mu? Şöyle bir liste yaptım ben. Çınar Bey'imiz de buraya geldi. Hesaba karışıyor. Hesap yanlış mı doğru mu oğlum? Arkadaşlar elli bin lira hayvan parası. iki yüz elli kilo dana parası. Bu iç piyasa için geçerli. İthal alan arkadaşlar bu danayı otuz bin liraya almadılar arkadaşlar. otuz bin liranın bile altında aldılar yani. dört nokta bir, dört nokta iki dolardan aldılar iki yüz elli kilo. Ya kilosu önemli değil de canlı kilo dört nokta bir, dört nokta ikiden hayvan alan arkadaşlarımız var. Onlar otuz bin liraya aldılar. Ben bunu iç piyasaya yazdım arkadaşlar. Bizim maliyetimiz, bu dana maliyetimiz yirmi bin lira arkadaşlar. Biz yirmi bin liraya aldık. Yani şu hayvanları biz iki yüz elli kilo ağırlığa geldiklerinde yirmi bin liraya mal edebildik çok şükür. İthal daha karlı. İthal hiç uğraşmazsınız. İthal alırsanız çok çok kazanırsınız arkadaşlar. Yani kafadan zaten bir yirmi bin lira karınız var. Ben bunu elli bin lira yazdım. iki yüz elli kilo dana. iki yüz elli kilo danaya sekiz ay bakarsak e, ay otuz gün, sekiz çarpı otuz, iki yüz kırk gün besi süresi var. Günlük sekiz kilo arpa yerse arpayı beş buçuktan yazdım arkadaşlar. beş buçuk çarpı sekiz buçuk kırk dört lira. Günlük kırk dört lira arpa yiyor. kırk dört çarpı iki yüz kırk gün on bin beş yüz altmış lira yapıyor arkadaşlar. Şu bölü iki de ne arkadaşlar? Bu da işletme giderleri. İşte bunun yediği saman, elektrik, su, çoban, işçi, şu bu. Yani bizim en büyük besicilikte giderimiz yem arkadaşlar. Şu yani şu arpa. Ben bunu bölü iki yaptım. beş bin iki yüz seksen yazdım. Yani fazla fazla yazdık arkadaşlar. Belki beş bin iki yüz seksen lira ekstra masraf olmaz bu hayvanın. Ama ben beş bin iki yüz seksen lira yazdım. Hesap yanılalım, yukarı doğru yanılalım yani. Aşağı yanılmayalım, yukarı yanılalım diye böyle yaptım. Yem ve diğer giderler on beş bin sekiz yüz kırk lira bize bir hayvanın maliyeti var arkadaşlar. elli bin lira da danaya verdik. altmış beş bin sekiz yüz kırk liraya biz altı yüz elli kilo canlı ağırlıkta bir hayvan mal ettik arkadaşlar. altmış beş bin sekiz yüz kırk lira. Hadi altmış altı bin lira de. Şimdi altı yüz elli kilo canlı ağırlıkta bir hayvanı yüzde elli beş randımanla kesersek üç yüz elli yedi kilo et verir. üç yüz elli yedi kilo et çarpı iki yüz elli, bugün et fiyatı da iki yüz elli lira, karkas fiyatından çarptığımızda seksen dokuz bin iki yüz elli lira para toplar. Bundan altmış beş bin sekiz yüz kırkı çıktığımızda yirmi üç bin dört yüz kırk lira bize para kalır arkadaşlar.
Yani bu fazla fazla hesaplanmış bir hesap. Bunu yemle yaparsanız maliyetiniz biraz daha yukarı çıkar. Belki kilo randıman, kilo randımanınız da biraz daha yukarı çıkar. Pek bir şey değiştirmez yani. Yem arpadan iyidir arkadaşlar. Bunu her zaman ben söylerim. Biz de zaten bu hayvanlara şu anda yemle bakıyoruz yani. Besi yemi yediriyoruz. Yani hayvan başı yirmi üç bin dört yüz on lira kar ediyor arkadaşlar. yirmi üç bin dört yüz on lira kar ediyor. Şu elli bin lirayı otuz bin liraya alan adamlar e, yirmi bin lira daha ekstra koy, kırk dört bin lira kar ediyor bir hayvan başı. Biz de bunu yirmi bin liraya aldığımızı farzayarsak biz de elli dört bin lira kar ediyoruz arkadaşlar. Bir hayvandan elli dört bin lira kar ediyoruz yani. Bizim karımız da bir hayvan başı elli dört bin T L. Tabi besiyi sonuna kadar gidersek. Şimdi et fiyatları ucuz. Nasıl ucuz? Piyasadaki diğer ürünlere göre ucuz arkadaşlar. Hele süt fiyatı çok çok ucuz. Diplerde yani. Sütün bir an önce zamlanması lazım. Bir an önce ederini bulması lazım. Biz zaten süt işi yapmayız arkadaşlar. Sütçülükte işimiz yok bizim. Bizim işimiz gücümüz besilik materyal üretip besilik hayvanlarımızı etlendirip kesmek yani. Benim ilk düşüncem mesela bu sistemi kurarken buzağları satarım diyordum. Buzağları satamadım arkadaşlar. İyi ki de satamamışız. Satmamışız. Yani biz cambazın istediği fiyata mal vermedik. Cambaz da bizim istediğimiz parayı vermedi. Burayı besihane yaptık arkadaşlar. Çok da iyi oldu. İyi ki de böyle olmuş. Çok şükür şu anda çok memnunuz. Yani biz hayvan başı elli bin lira kar ediyoruz. Allah bin bereket versin arkadaşlar. Etin fiyatı da iki yüz elli lira kaldığı sürece bizim için hiçbir sıkıntı yok. Ama iş piyasadan işte elli bin liraya, altmış bin liraya iki yüz elli kilo hayvan alıp da besleyip kestirmek isteyen arkadaşlar için sıkıntı arkadaşlar. Bizim için hiçbir şekilde bir sorun yok. Besicilikte de Paranın maliyeti, işletme giderleri, işletmenin maliyeti, onların hepsi hesaplanması lazım. Onlar tabii işletmeyi mesela ilk defa kuranlar için onlar bir sefere mahsus yapılan masraflar. Diğer senelerde o masraflar olmuyor. Ama şu anda bizim için etin fiyatı iki yüz elli lira çok iyi arkadaşlar. Allah bin bereket versin. üç yüz lira, üç yüz elli lira olursa bizim için ekstra olur. iki yüz lira olursa da bizim için sıkıntı yok. iki yüz elli lira olsa da bizim için sıkıntı yok arkadaşlar. Bu sistemde bizim öyle bir sorunumuz yok. Zaten beni bu sisteme iten de yemin fiyatı arkadaşlar. Ben bu düveleri aldığımda ben bu düveleri besi için almıştım. Besi yapayım diye almıştım. O zaman yemin çuvalı yüz liraydı. İki ayın içinde yemin çuvalı yüz elli lira olunca benim kafa attı. Dedim ben bu hayvanlara yem mem yedirmem. Giderim içine iki tane boğa alırım, atarım, tohumlatır, doğum yaptırırım dedim. Aynen de öyle yaptım. İyi ki de öyle yapmışım arkadaşlar. Yani yemin fiyatının yükselmesi bize yaradı arkadaşlar. İyi ki yemin fiyatı <laughs> yükselmiş. Mucize. Kız ne yapıyorsun kız sen? E? Ne yapıyorsun kız sen? Sen ne yapıyorsun kızım? Oy. Arkadaşlar Mucize büyüyüp gidiyor maşallah ya. Bir aylık olmuş arkadaşlar Mucize. Geyik de artık bakıyor yavrusuna. İyice kabullendi. Keyifleri yerinde. Görki de buraya yatmış. Acar da burada. Besi işi böyle arkadaşlar. Yani bizim bu sisteme dönmemizin sebebi yem fiyatının yükselmesiydi yani. Yem fiyatı yükselmeseydi bizim bu düveler sekiz ayın içinde veya bilemedim on ayın içinde etlenip kesime gidecekti. Şu anda bunların hiçbiri yaşıyor olmayacaktı arkadaşlar. Şu budanalarda olmayacaktı yani. Yemin fiyatı iki ayın içinde yüzde elli yükselince Rahmi Konkur'un kafası attı. Gitti suyun içine iki tane boğa aldı, getirdi, koydu. Bugünlere geldik çok şükür arkadaşlar. Allah'a şükürler olsun. Allah bizi bugünlere eriştirdi. Yüksel de yatmış arkadaşlar. Bak, çamurun içine yatıyor ya. Bunlar çamurun içine yatıyor arkadaşlar ya. Arkadaşlar bugün de böyle bir video olsun. İnşallah umarım keyifli, faydalı bir video olmuştur.
Elimizden geldiği kadar besiciliği anlatmaya çalıştık. Anlatabildiysek ne mutlu bizlere. Herkesin hesabı kitabı kendine göre farklıdır arkadaşlar. Bizim hesabımız kitabımız şu anda bize uyuyor. Allah bereket versin. Kendinize iyi bakın. Hoşça, dostça, sağlıcakla kalın arkadaşlar.